Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 23 Şubat Cuma'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin'e yatırım yapan büyük şirketlere bir yenisi daha eklendi. O şirket bu kez sosyal medya devi Reddit oldu. Reddit'ten yapılan açıklamada nakit fazlasıyla Bitcoin, Ether ve Matic satın alındığı bildirildi. Ancak miktar belirtilmedi. Şirket önümüzdeki dönemde de daha fazla alım yapmayı planladığını açıkladı. Reddit'in açıklaması ilk dakikalarda Bitcoin, Ether ve Matic fiyatında pozitif etki yarattı. ABD merkezli kripto para hedge fonlarından Pantera Capital piyasalarda pozitif günlerin geleceğini belirten bir rapor yayımladı. Şirket 2024 ve 2025'in hem hisse senetleri hem de kripto piyasaları için olumlu geçeceğini düşünüyor. Pantera Capital'ın kurucusu olan Dan Morehead rapordaki giriş yazısında önümüzdeki 18-24 aylık sürecin güçlü bir boğa sezonuna işaret ettiğini ifade etti. Şirket ortaklarından Franklin B ise Bitcoin'in yükselişinde ETF'lerin henüz başlangıç olduğunu belirtti. Finans araştırmaları şirketi Fundstrat yöneticilerinden Tom Lee, Bitcoin için 150 bin dolarlık fiyat tahmininde bulundu. CNBC'ye konuşan Lee, ETF'lerle birlikte artan bir talep söz konusu. Bunun yanında halving de yaklaşıyor. Fed'in para kısıtlamasını sonlandırması da yine riskli varlıklar için olumlu olacaktır. Ben kısa vadede bir düşüş beklentisi içinde değilim. Bu sene için fiyat öngörüm 150 bin dolar seviyesidir dedi. Avrupa Merkez Bankası'ndan Bitcoin'e sert eleştiriler geldi. Kurumun yöneticisi Ulrich Bindseil ve danışmanı Jürgen Schaaf hazırladığı raporda Bitcoin'in gerçek değeri bize göre hala sıfırdır dediler. Raporda ayrıca Bitcoin küresel bir merkeziyetsiz para olma konusunda başarısız olmuştur. Bu kripto para yasal işlemlerde hala çok az kullanılmaktadır. Son ETF onayları Bitcoin'in bir ödeme ya da yatırım aracı olamayacağı gerçeğini değiştirmez ifadeleri de yer aldı. Kripto projelerine yaptığı önemli yatırımlarla bilinen Andreessen Horowitz'in son hedefi EigenLayer oldu. Girişim sermayesi şirketi EigenLayer'a 100 milyon dolar yatırım yaptı. Yatırım projenin kurucusu Sriram Kannan tarafından açıklandı. Kannan ayrıca şu an için bir token çıkarma düşüncelerinin olmadığını ifade etti. ABD'nin en büyük kripto borsası konumundaki Coinbase, SEC'ye Ether ETF mektubu gönderdi. Açıklama Coinbase'in hukuk işlerinden sorumlu yöneticisi Paul Grewal'dan geldi. SEC'nin kendilerinden talep ettiği yorum ve değerlendirme analizini cevaplandırdıklarını söyleyen Grewal, kuruma Grayscale'ın Ether Spot ETF başvurusunu onaylama önerisinde bulunduklarını belirtti. Mektupta ayrıca Ether'in spot piyasalar arasındaki fiyatlarının birbiriyle tutarlı olduğu ifade edildi. Son olarak Ether'in işlem hacminin S&P 500'ü oluşturan hisselerden daha büyük olduğu vurgulandı.